Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squad Busters oynayacağız. Ee, öncelikle arkadaşlar dükkana gidersek şöyle güncellemeye gelişimi göreceksiniz. Açıkçası oyunu indirecekseniz son iki gününüz kaldı. Yani indirecekseniz hemen indirin. Zaten güncellemeye gelseyim falan hepsini anlatacağım bugün. Ve bir iki elde atıp finishleriz iyi, e, videoyu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel ödüller veriyor. Böyle boya elli tane bebek, yetmiş beş tane, yüz tane. Hele zaten hayduta e, bayağı verdi. Evet, gördüğünüz gibi. E, bugün sizlerle bunun hakkında konuşacağız. İşte bildiğiniz üzere e, Baba Kral, e, Okçu Kraliçe, e, Mortis vardı. Mortis zaten şu an gözükmüyor. E, bir de Royal Kralı vardı. O da gözükmüyor. Bu dördü kaldırıldı oyundan. E, bildiğime göre e, bu güncelleme gelince yani iki gün sonra, yani bir gün on üç saat sonra e, alabileceğiz. Yani bir güncelleme geliyor. Güncellemede e, şimdi şey olacak. Bu karakterlerin e, bakın şu an bu karakteri görüyorsunuz. Şu an üstüne tıklasam bile zaten açılmıyor ekran. Bunlar mekanik getirecekler. E, karakterler e, kontrol edebileceğiz karakterleri. Mesela ateş edebilecek, ateş etme tuşu olacak veya özel güçleri olacak ve başka diğer karakterlerin de özel güçlerini bu karakterle takabileceğiz. Ve ama bu kahraman ölürse ve diğer takımdakiler ölmezse tüm takım ölüyor. Yani kahramanı korumalıyız ve kahramanın canı da çok. Her karakterin kendisine ait özelliği var. Yani Royal Kralı, Mortis, Okçu Kraliçe, Baba Kral, yeni tanıtılan dört tane kahraman, belki başka kahramana da e- eklenebilemiyoruz. Ve bununla da birlikte hmm, savaş. Evet, şu bazı savaş modlarında kaldıracakları haberi geldi. Yani e, emin olmasam da kaldırılacakmış. Bazı kötü savaş modları var gerçekten de. Mesela ne diyelim? Sahte sandıklar, sa- sahte sandıklar mesela çok kötü. Veya e, çılgın ağaçlar çok şey yani aciz ediyor. E, saçma modlar ve gereksiz modlar var mesela. Çok gereksiz ve oyunu etkiliyor bayağı da. Bu, o, o modlar kaldırılacak. Öncelikle şunu yükseltmesini yapayım.
Abi de arkadaşlar e, birkaç tane de karaktere şu an hatırlamıyorum. E, beşinci yıldız getirilecekti galiba. E, bakayım. E, Ultimate. Bazı karakterler ise Ultimate modu getireceklerdi. Galiba e, B'ye getireceklerdi. Ve Shelly'e bir iki tane daha vardı. Galiba B ile Shelly'e getirecekti. Bir de bir iki tane daha vardı. Şimdi e, size öncelikle bu duyuruyu yapmak için bu videoyu çektim. Bir tur atalım isterseniz sizinle hesaplaşma. E, yani ben genel olarak hep hesaplaşma oynuyorum oyunu. Çünkü e, elmas kapmacayı genel olarak sevmiyorum. Ve oyunu eleştirecek olursam sadece iki tane modun olması açıkçası kötü. E, yani bir de modda kendim seçemiyoruz. Mesela hediye böcekleri falan. Kendimiz seçsek daha güzel olurdu. Hı hı. Mesela bu hediye böcekleri de güzel değil. Ben sevmiyorum açıkçası. Yani üzmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar. Ee, onu boş ver. Zaten seyirci miydi ismi? Ha. Bak bunlar korkulu. Ha bir de arkadaşlar. Eskiden ee, mesela hani biz durmadan ateş etmiyoruz ya. İlla ki yürümen, du, yani durmamız gerekiyor adamı sıkmak için. Hani yürürken asla takıma ateş etmiyoruz. Ee, me- mekanik getireceklermiş. Adamın alana gelen herkese ateş edeceğiz. Yürüsek de yürümesek de. Her türlü adama ateş edeceğiz. Bu da güzel bir şey olmuş. Gerçekten de çok mutlu oldum. Füzyonlayalım. Ha bir de arkadaşlar megalaştırmak diye öyle bir şey varmış. Hani biz üç tane karakteri birleştirince füzyonluyoruz ya. İki tane karakter, iki tane karakteri de birleştirebileceğiz artık. Öyle bir şey getirilecekmiş. Böyle güzel bir şeyler yapacaklar oyuna. Ee, oyunun sonunda bir adapte edecekler. Hı hı. Tamam, bekleyelim. Şu an takımımız çok pasif duruyor. Seyirci almamız. Takımımız çok geride. Görev yapıyoruz aynı zamanda. Seyirci olmaması lazım. Aynen.
Ateş ona değdiyse ne mutlu bana. Kahretsin, vuramadım. Hmm, nefret ediyorum bu mega mücekler. Gel. Oo, tam da ortada. Kaç Shelly var onda? Adamda Shelly var. Adam bizi bozar. Nefret, bu Optimus Prime'den nefret ediyorum öncelikle arkadaşlar. Neden? Ya bir de şu topa nerf falan getirsinler ya. Tam gelmiş, nereden vuruyor bunu? Hı hı. Arkadaşlar biraz konsantre olduğum için fazla konuşamıyorum da. Ee, şimdiden kusuruma bakmayın. Biraz sıkıştık hemen. Ben kartopu atsak. Kötü oynadık bu tur. Kabul ediyorum. Hep de bu kötü oynayışlarım videoya denk. Siz o füzyonları nereden alıyorsunuz? Cadıya cadı tam tam tam. İskelet iskelet. Süper. Son saldırımız.
Two players remaining.
Sonuncu olduk. Tam adamı istediğim maçı bitirdi. Yani yapabileceğim hiçbir şey yoktu.
Busted. Second place. Great job.
Ee, şimdi ne diyelim? Karakterler adil değil. Gerçekten adil değil. Sandıklardan çıkacağız ama hiç adil çıkmıyor. Mesela bana şey çıkabilir de. Ee, Baba çıktı bir iki kere. Mesela Shelly hiç çıkmadı. Shelly çıkmadı. Dynamike sadece bir kere falan çıktı. Karakterler adam akıllı çıkmıyor. O çok sıkıntı öncelikle. Ve bu yüzden maçı da gerçekten etkiliyor. Kazanacak mısın, kazanamayacak mısın diye. Hı hı. Ben görevleri de alalım. Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Oyun bağımlılık yapıyor. Gerçekten bağımlılık yapıyor. Oyuna e, genel bir görüş görsem. İşte oyunu e, hemen öyle yükleyince şey etmeyin mesela. Aa, oyun çok kötü, eşleştirmeler falan. E, arkadaşlar oyun e, daha yeni sayılır. Hani üzerinde uğraşıyorlar, etkinlikler getiriyorlar. Oyun daha yeni kendisini adapte ediyor. <clears throat> Hani iyi sevmediğimiz oyun modlarını kaldıracaklar. Ve hani diyorlardı ya, strateji falan yok. Saldırma işte yavaş yavaş getirecekler bu güncellemeyle.
E, güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Supercell'in e, ünlü olmayan şu Moko gibi saçma olacağını düşünmüyorum. Yani oyunun önü açık, e, öyle e, eleştirmeyelim oyunu. E, yani söyleyeceklerim bu kadardı. Video fazla uz-, uzun tutmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.